Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Evet, uzun zamandır sizlerle biliyorsunuz arkadaşlarım canlı yayın yapıyoruz. Çünkü zaman kısıtlaması ve sıkıntımdan dolayı karşınıza ne zaman geleceğimi bilemiyorum. Video yükleme de çok uzun zaman aldığı için dolayısıyla canlı yayın yaparak sizlerle canlı canlı okumalar yapıyoruz. Uzun süredir, yaklaşık 3-4 aydır arkadaşlarım. Bugün sizlere bu hafta beni neler bekliyor adı altında İş, aşk, para, sağlık ve genel olarak enerji ve melek mesajı ile alakalı 3 deste şeklinde oluşturdum az önce zaman almasın diye arkadaşlarım. Sizler de şimdi burada sizlere destelerimizi hangi taşlardan oluşturacağımı göstererek siz de seçiminizi yaparsınız arkadaşlarım. Birinci deste şu gördüğünüz olacak ve burada gördüğünüz taşımız olacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel. Evet. Birinci destemiz bu taş. İkinci destemiz arkadaşlarım bu gördüğünüz taşım. Evet. Taşların isimlerini birazdan söyleyeceğim. Siz sadece şu anda uyumlanın. Üçüncü destemiz de beyaz taşımız olacak arkadaşlar. Birinci dest siyah taşımız, ikinci dest kırmızı taşımız, bir üçüncü deste ve beyaz taşımız olarak burada seçebilirsiniz. Zamansız zamana aldığımız herhangi bir zamanda izleyebileceğiniz hafta, bir haftayı baz alarak bu hafta beni iş, aşk, sağlık, para ve aynı zamanda ne dedik? İş, aşk, para, sağlık ve genel enerjiler ve melek mesajı olarak zaten birazdan anlatacağım bunları, okuyacağız, okurken anlatacağım ama bu durumlara bakacağız arkadaşlar. Genel olarak burada seçin siz destenizi ve hangisine uyumlanıyorsanız. Birinci siyah destemizle, taş destemizle başlıyoruz arkadaşlarım. Evet, ben de seçeyim bu arada değil mi başlamadan? <laughs> Sonra ben seçmeyi unutuyorum. Evet, seçtim. Tabii ki söylemeyeceğim. Şöyle bunları ya böyle alalım. Ya da şöyle yapalım arkadaşlarım. Evet. Birinci siyah taşımızla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyorum ve başlıyorum. İş, aşk, para, sağlık, genel olarak hafta enerjisi ve melek mesajı olarak zaten anlatacağım şimdi. Öncelikle arkadaşlarım şöyle yapalım. Görmedim ekranı. Evet, böyle daha iyi oldu. Şöyle yapalım. Siz de görün tabii ki. Şimdi öncelikle arkadaşlarım iş hayatınız için baktığımda bir sürüncemede olduğunuz, belki de bir bitiş, belki de bir artık uzaklaşmak istediğiniz bir durumla alakalı kılıç onlusu kartıyla artık sürüncemede olan durumların size çok fazla acı verdiğini ve çok fazla üzüldüğünüzü, artık bu sıkıntılardan kurtulmak üzere bir değişim dönüşüm geçirebileceğinizi, bir devri kapatacağınızı ve Belki bir işe son verme, iş değiştirme ya da sıkıntı duyduğunuz ortamdan uzaklaşma ve artık hani uzun süredir beklediğiniz ama karşılığını alamadığınız bir mükafat, bir terfi ya da bir işle bağlantılı olarak, yani buna eğitim de diyebilirsiniz, iş de diyebilirsiniz veya hayatınızda başarılarla ilgili konular da diyebilirsiniz ama sıkıntı yaşadığınız bir durumdan artık kurtulma ve bu acının tamamlanması ile ilgili gündem var. <laughs> Yani bu hafta birinci desteği seçen, siyah destemi seçen arkadaşlarım, bazen espri yapıyorsunuz ya, ben de espri yapmak istiyorum. Sanırım birazcık içiniz kararmış <laughs> arkadaşlar. Aslında çok güzel bir taş, obsidyen taşı. Gayet böyle çok güzel, şifalı bir taştır, renkli bir taştır. Bakın görüyor musunuz şöyle. Ama demek ki bu haftanın etkisinde birazcık işle ilgili problemler yaşanabilir. Aşk hayatınıza baktığımızda da aynı şekilde arkadaşlar. Bir gördüğünüz gibi kırbaç ve süpürge kartıyla aşk hayatınızda bir tartışma, ayrılık veya bir sonlanma veya birbirinize çok kötü sözler veya çok kötü, sert bir şekilde birbirinizi hayatınızdan çıkarabilir veya bir ilişki sonlanabilir. Ama uzatmalı bir ilişki olduğunu burada görüyorum daha çok. Birbirinize zarar veren ilişkilerden bahsediyorum. Her bu desteği dinleyen arkadaşım olmayacak. Eğer zarar veren bir aşk hayatınız varsa, ilişkiniz varsa bu hafta bitebilir ya da kötü sözler birbirinize söyleyebilirsiniz olarak çıkıyor. Dikkat edin. Para olarak baktığımızda, yani para aslında güzel arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Güvendiğiniz kişilerle işbirliği yapmaya gayret gösterin. Çünkü dost, güvenilirlik bu anlamda çok mühim olacak arkadaşlar. Uzlaşma, anlaşmalar, uyumlar ve özellikle de yolculukla alakalı, sezgilerinize güvendiğiniz konularla alakalı parasal gündemler olabilir dedi burada. Ama uzlaşma ve uyum şeklinde burada daha çok parasal giriş ve denge ile alakalı gündemlerinizin olumlu anlamda olacağını görüyorum burada. Sezgilerinize güvenin özellikle parasal konuda bu hafta. Sağlığınıza baktığımız arkadaşlar birazcık böyle aile içerisinde rahatsızlık ve hastalıkla ilgili gündemler gelebilir, olabilir. Atlatacaksınız, çok güzel olacak ama birazcık iyileşmesi veya bu durumun atlatılması için biraz sabır çalıştırmanız gerekecek. Özellikle de genel olarak baktığımızda iş, aşk veya işte sağlık veya para dışında aslında para gayet güzel bu hafta. Bereketiniz gayet iyi ama iş, aşk olarak veya eğitim olarak ve başarı olarak ve sağlık olarak baktığınızda birazcık açıkçası dinlenme evresine girmeniz gerektiğini, aile içerisinde veya beni dinleyen siz olarak da burada rahatsızlık yaşayacak olabilir ama bu durumu aile desteklerinizle, yani ailenizin size karşı desteğiyle, annenizin, babanızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin, dostunuzun, arkadaşlarınızın, tabii ki bunlar sevdiğiniz insanların desteğiyle sabırlı olduğunuzda ve biraz dinlendiğinizde ve nefes aldığınızda açıkçası birazcık böyle endişeyi ve sıkıntıyı atmanız gereken bir hafta olduğunu görüyorum. Bunları yaptığınızda çok güzel bir hafta olacak. En azından bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Niye? Çünkü artık bu sıkıntıların genel anlamda sonuna gelmişsiniz arkadaşlarım diyebilirim. Burada özellikle birinci desteği seçen için bu hafta sizi bekleyenler bunlar sevgili dostlarım. Şimdi geçelim ikinci kırmızı destemiz, bakalım neler söylüyor.
Evet. İkinci kırmızı deste için şunu yine böyle köşeye alalım. Bu da mercan taşı arkadaşlar. Doğal mercan bu arada. Benim zaten bütün taşlarım doğal ve doğal ticaret satış Ayşegül Ergin markam altında. Satışlarımız çok yakın bir zamanda başlayacak. Hazırlıkları ve üretimleri ve şu an ticari konuları, şu an patentle alakalı gündemimiz var. Tamamlanınca zaten sizlere bunlar duyurulacak arkadaşlarım. Evet. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarım. İş, aşk, para, sağlık ve genel olarak bu hafta enerjiniz ve melek mesajı size ne söylemek istiyormuş? Evet. Bugünkü Instagram mesajım sessiz ol kartıyla melek kartımızla geldi. Eğer ki sessiz olmanız gereken bir haftaysa birazcık susmak en iyi cevap olacağını söyleyen bir melek mesajıyla burada başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü zihninizi susturduğunuzda zaten size doğru cevaplar melek desteğiyle beraber, Rabbinizin, Yaradan'ın desteğiyle beraber gelecektir dedi. Ama biraz sessiz kalmanızı tavsiye ediyor burada. Kendi içinize dönmeni, özünüze dönmeli ve merkezinizde olmanızı tavsiye ediyor burada melek mesajımız. Şimdi iş hayatınıza baktığımız zaman iş hayatınızda çok mutlu olacağınız, açıkçası inanılmaz derecede böyle zirvede olacağınız ama sizi böyle iş hayatınızdaki veya eğitim veya başarı hayatınızdaki durumların zirveye taşıyacağını, keyif alacağınızı, hani böyle işini aşkla yapmak kavramı vardır ya, bu arada ikinci desteği seçmiştim ben de. Zaten kırmızı olup da seçmemem mümkün mü diyorum. Yine çekildim kırmızıya, kırmızı kadın olarak, gül olarak. İş hayatınızda dediğim gibi kupa kralı olarak zaten tahta oturacağınız ve işinizi aşkla yapacağınız ve bolluk bereket kapılarınızın açık olacağını ve işinizi keyifle yaptığınız ve aşkla yaptığınız için de sizi mutlu edeceğini, şifalandıracağını, besleyeceğini burada söyleyebilirim. Bu haftaki başarı ve eğitim hayatınız ve iş hayatınızla ilgili gelişmeler çok güzel. Şimdi arkadaşlarım, aşk hayatınıza geldiğimizde görüyor musunuz? Zaten oradan hemen böyle gördünüz bile zaten. Evet, ruh ikizi ve ikiz alevi temsil eden aşkı ve safiyane masum aşkı, kavuşmaları, mutluluğu, evliliği, birliktelikleri temsil eden burada kuğu kartımız var arkadaşlar. Ve bu iki tane kuğu çifttir. Ortalarındaki de çocuktur arkadaşlar. Çocuk mevzuyla ilgili de aynı zamanda olabilir. Yoksa da zaten çocukla alakalı gündeminiz dediğim gibi bir birleşme, bir kavuşma, bir huzur, barış, bir araya gelme ve birbirinize karşılıklı olarak saf, masumane, çıkarsız duygular beslediğinizi ve ruhani birlikteliğinizin olduğunu gösteren ve bu hafta açıkçası biraz daha ılımlı ve olumlu gidecek bir hafta diyebilirim. Zaten 24 gelmiş burada. 24 ile ilgili bir vade, 24 gün ya da 24 saat ya da ayın 24'leri ile alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz olarak burada çıkıyor. En fazla ayın 24'üne ya da 24'lü vadelere kadar bu bahsettiğim tabloyu yaşayacaksınız olarak çıkıyor. Aşk hayatınız muhteşem bu hafta. Ancak parasal konularla ilgili arkadaşlarım birazcık korkular, birazcık açıkçası hani benim umduğum gibi olmadı, şimdi nereden çıktı bu durumlar dediğiniz, biraz böyle farkında olmadığınız, Yani hani beklemediğiniz bir gizli düşmanlar, tehlikeler veya belki de böyle olumsuz negatif enerjileri, bereketinizi ve bolluğunuzu kıskanan kişilerle alakalı bazı gizli düşmanlıklara maruz kalabilirsiniz. Özellikle bereket ve bolluğunuza dair. Yani kıskananlar, fesatlıklar, tabii ki kem göz nedir? Sahibinindir. Onlara kat kat dönecektir. Sadece burada hata yapmayın. Ve üzerinizdeki negatif enerjiyi dönüştürmeye ve karşı tarafa iade ederek, püskürterek arkadaşlar temizlik ve arınmayla alakalı çalışmalar yapmanız bu hafta iyi olacaktır. Burada da yani para konusunda da başarı konusunda da sessiz kalın. Herkesle her şeyi paylaşmayın. Özellikle de başkalarının kıskanacağı şeyleri milletin böyle millet derken burada tabii ki fesat insanların gözüne gözüne sokmayın. Kendinize saklayın, kendiniz mutlu olun. Kendiniz bilin yeter arkadaşlar. Her şey, her güzel şey herkese anlatılmaz. Sonra ne yaparlar? Bunun şey var yani kötü enerjileri var, kıskançı var, haseti var, pisliği var, bilmem nesi, zartuzu. Yani burada gerçekten hani herkes mutlu, herkes başarılı anlamına gelmeyeceği için tabii ki başkaları, mutsuz olanlar mutlu olanları kıskanacaktır. Ya da fesat olanlar vardır ya da şeytani enerjilere maalesef ki meyleden insanlar da karanlık gizli güçler olarak da kendilerini kötülüğe adamış insanlar da olduğu için gözleri değmesin, tabii ki nazarları değmesin diye kendinizi koruma altına alın özellikle bu başarıyla alakalı olarak dedi. Ve aynı zamanda ne dedik? Sağlığa geldiğimizde sağlıkla ilgili arkadaşlar biraz egosal çatışmalar, stres veya öfke birazcık canınızı sıkabilir. Yani bu hafta özellikle bu desteği seçen arkadaşlarım öfkeden, egodan uzak durun dedim ya, sessiz olun, sessiz. Bu hafta sessiz olmak size çok şey katacak diyebilirim burada. Çünkü niye? Birazcık böyle özellikle de şimdi tabii ki zamansız zaman aldık ama şu araları izleyen arkadaşlarım için. Şimdi bir dahaki dolunay Koç burcunda olacak. Koç burcu biliyorsunuz arkadaşlar ateş elementi ve burçların öncüsüdür. Birinci burçtur. Liderdir, öncüdür, egosu yüksektir. Yani güçlüdür, güçtür arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi biraz burada öfke, agresyon, biraz egolar söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu enerjileriniz eğer yükselirse lütfen dikkat edin. Kendinizi, egolarınızın sizi ablukası altına almasına izin vermeyin. Biraz daha sessiz kalmayı, sakin kalmayı, dengeli ve ılımlı kalmayı, tepki vermemeyi seçin. Çünkü tepki verseniz de karşınızdaki insan çamursa da size sıçrayacaktır. Değilse de zaten yine canınız sıkılacaktır. Dolayısıyla ego veya düşmanlık veya savaşlar hiç kimseye kazandırmaz. En çok kurduğum cümle bana ait bir cümle arkadaşlar. Savaşın kazananı yoktur. İki taraf da kaybeder. Bir taraf 5 birim kaybeder, bir taraf 6 ya da 8 birim kaybeder ama sonuç olarak iki taraf da kaybeder. Dolayısıyla savaşmayın birbirinizle diyebilirim. Genel enerjilere baktığımız zaman dediğim gibi hani güçlüsünüz, gerçekten çok başarılısınız, tutkulusunuz. Belki bu hafta cazibeniz de biraz fazla yüksek olacak arkadaşlar. Çünkü herkese söz hakkı, yani söz hakkı demeyeyim de herkese sözünüzün lafınızın geçtiği, ikna kabiliyetinizin kuvvetli olduğu, dolayısıyla maddi manevi başarılar ve güç elde ettiğiniz için zaten böyle bir zirve pozisyonunda olduğunuz için enerji olarak da çok auranız, yani enerji alanınız fazlasıyla yüksek olacağından sadece dediğim gibi egoya düşmeyin arkadaşlar. Yani egoya düşerseniz birazcık bu durum sizin canınızı sıkabilir.
Sessiz, sakin, derinden, dipten dipten başarılarınıza devam edin. Kimseye bulaşmayın. Özellikle de negatif enerjili insanlara bulaşmayın ki enerjiniz sizde kalsın. İkinci destemiz de bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi üçüncü destemizi seçen sevgili dostlarım, beyaz destemizi seçen sevgili dostlarım, hemen karşınıza geliyorum bunun içinde. Evet, iş, aşk, para, sağlık, genel enerjiler ve melek mesajınız. Şimdi üçüncü desteği seçen arkadaşlarımın da melek mesajıyla başlarsak burada diğerleri gibi. Öncelikle yüreğinizdekini söylemeniz gerektiğini burada belirtiyor size. Çünkü niye? Belki de kalbinizdeki ile kafanızdaki çok farklı arkadaşlar. Mesela kalbini seviyorum derken kafanızdaki hayır hayır sevmiyorum, nefret ediyorum ondan diyebilir. Ama buradaki diyor ki yüreğindekileri, gerçekleri itiraf etmelisin. Önce kendine itiraf etmelisin duygularını, kalbindekileri. Sonra da karşındaki insana bunu gerçekten söylemelisiniz. Ancak o zaman rahat olacaksınız her konuda dedi. Hiç fark etmez. Aşk, iş, para veya sağlık veya genel enerjiler hiç fark etmez iletişim babında. Der ki bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde, dürüst olarak kalbindeki gerçek duygularını karşı tarafa ve kendine itiraf ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar dedi. Sevginin pembe gülleri aşk ve sevgiyi tarif eder. Dolayısıyla iki tarafının mutlu olacağını ancak bu şekilde olduğunda söyledi. Bu hafta bu etkiler altında olabilirsiniz. Melekleriniz bunu tavsiye etti. Şimdi arkadaşlarım, İş hayatınıza baktığımızda bir değnek beşlisiyle burada gerçekten çatışma, bak görüyor musun? Bir sürü ejderhalar var. Yani sizi zorlayan insanlar, ağız münakaşaları, belki de böyle savunmak, kendinizi savunmak zorunda kaldığınız kişiler, belki size karşı çıkan, belki de böyle 4-5 kişinin, en az 4-5 kişinin size böyle fikirleriyle veya düşünceleriyle veya gerçekten belki de yolunuza böyle göz göre göre taş koyması ve ağız laf münakaşasıyla zaten canınızı sıkabilir diye burada görüyorum arkadaşlar, ama pes etmeyin. Siz de ego ile hareket etmeyin. Çünkü bu kişiler zaten fazlasıyla delirmiş arkadaşlar. Niye delirmiş? Değnek beşlisi ego ile alakalı ejderhaların ağzını açarak zaten sizlere fazlasıyla böyle yüksek egolu ve öfkeli geldiklerini söylüyor. Şimdi siz de bunu öfkeyle karşılık verirseniz ne olacak? Az önce söylediğim gibi savaşın kazananı yoktur. İki tarafta siz de kaybedeceksiniz. Size saldıran kişiler de kaybeder. Ama siz yine de haklarınızdan ödün vermeyin. Yani haklarınızdan ödün verdiğiniz takdirde zaten burada yine durumun sıkıntısını siz yaşayacaksınız. Şimdi aşk hayatınıza geldiğimizde aşk hayatınızda bir takım haberleşmeler ve iletişimler olacağı bir hafta diyebiliriz. Belki de uzun süredir içinizi dökmek istediğiniz veya içine dökmesini beklediğiniz bir kişinin sizinle bu konuda artık iletişime geçip itiraflarla ilgili bir gündem olacağını görüyorum. Parayla ilgili geldiğimizde dört dörtlük bir şekilde bu zamana kadar yaptığınız bütün kafadaki, yani zihninizdeki mantıken ya da enerji olarak belki de gerçekten parasal anlamda yaptığınız yatırımların karşılığını alabileceğiniz ve dört dörtlük bir şekilde zenginliğe oturacağınız, bereket ve bolluğunuzun gerçekten yüksek bir şekilde olacağını, ama bu sizin enerjinizle ve sizin kendinize güveniniz ve cesaretinizle ve emeklerinizle zaten bunun olacağını söylüyor. Yani gökten inmeyecek. Bu zamana kadar neyin üzerine yatırım yaptıysanız parayla alakalı, gerek zihnen, gerek mantıken, gerek duygusal, gerek Gerçekten bir gayrimenkul veya belki buna benzer bir yatırım yapmışsınızdır ya da bir yerlerde paranız vardır. Parasal konularla alakalı bu zamana kadar yaptıklarınızın karşılığını alacaksınız. Yaptıklarınızın karşılığı olarak burada ben size daha önceden ekilmiş bir şeyin biçileceğini burada söyleyebilirim parayla alakalı. Ve burada hayatınızda üçüncü destemizde de sağlık olarak bu hafta sizi ne bekliyor derken bir dua kartımız var. Yani biraz daha maneviyata yönelmeniz gerektiğini, böyle çok fazla dünya işlerine, dünyevi işlere fazla gark olduğunuzu, fazla böyle çıkmaza girdiğinizi, fazla böyle kafanızı gömdüğünüzü ama böyle dua, meditasyon, özünüze dönmek, iyimser olmak ve kalbinizin sesini dinlemekten biraz daha uzak kaldığınız için açıkçası size burada birazcık dua etmeniz, İnanç biçiminiz neyse kendinizi dinlemeniz, özünüze dönmeniz ve biraz maneviyatınızı açıkçası yükseltmeniz gerektiği çıkıyor. Ancak bu şekilde yüreğiniz rahatlayacak ya da çıkmazlardan bu şekilde çıkabilirsiniz olarak çıktı arkadaşlar. Şimdi bu sağlık dediğimiz şey genel olarak ne çıkıyorsa fiziksel, ruhsal, zihinsel sağlık, artık kartımız ne şekilde çıkıyorsa o şekilde söylüyorum. Durumunuz her neyse birazcık dua ve maneviyata yönelmenizi tavsiye ediyorum. Genel enerjinize baktığımızda bolluk bereket enerjinizin zaten para kartınızda da olduğunu söylediğim gibi bir kere artacağını, aşk ve sevginin ikinci çakra cinsellik çakrası olarak da tutku, özlemin ve bazı kavuşmaların, özellikle de parasal anlamda bolluk bereketin akacağını hayatınıza ve biraz daha açıkçası neşelenmeniz gerektiğini, hayata biraz kıymet ve tat katmanız gerektiğini, bir şeylerden tat almayı bilmeniz gerektiğini, hobilerinize yönelmeniz gerektiğiyle ilgili size burada uyarı veriyor. Zaten ancak bu şekilde dediğim gibi istediğiniz sonuçları elde edeceksiniz diyebilirim. Çok dünyaya takılmayın arkadaşlar. Biraz ruhani boyuta ağırlık verebilirsiniz bu hafta. Daha iyi hissedeceksiniz diyebilirim. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım da sizlere de bunlar çıktı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.